Merhaba arkadaşlar. Bugün kurutma makinesi radyatör temizliğini göstereceğim size. Hiç görmediğiniz şekilde göstereceğim hem de. Şimdi bu radyatör kısmı çok toz oluyor ve bunun gözenekleri doluyor. Buradan diş fırçasıyla, ne bileyim ona benzer belki bazı fırçalarla temizlemeye çalışılıyor. Ama sadece bu ön taraftaki tozlar alınıyor. Bu radyatör arkaya doğru, hani şöyle göstereyim, makinenin bu arkasına doğru yaklaşık olarak bir kırk santim civarında bir uzunluğu var bunun. kırk santimin sadece siz burada işte on milimetre, yani şu kadarlık bir kısmını temizliyorsunuz. Şimdi bunun derinlemesine temizlemesini göstereceğim ama e, dikkat edilmesi gereken hususlar var. Şimdilik videoyu durduruyorum. E, şu araya bir bant çekeceğim ben. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, burayı ben bantladım. Şimdi burada bir su uygulamamız olacak. Su uygulaması buradan bu tarafa gelip bizim e, kurutma makinesi çamaşır makinesinin üstünde olduğu için makineye e, anakartına zarar vermemek için burayı bantladım. Buradan aşağı su gelmeyecek. Eğer gelirse de havlumuz bir kısmını çeksin diye bir de buraya havlu sıkıştırdım. Şimdi ben radyatörümüzü temizledim. E, temizlik şöyle oluyor. E, normalde buranın içinde buhar, nem. İşte bu öndeki radyatör soğuk. Bunun bir de arkasında başka bir radyatör daha var. O da sıcak radyatör. Ee, <clears throat> yoğuşmalı sistemle çalışıyor. İnverter sistem. Bunun içi su haznesi. Buraya gelen su makinenin içine bir yere sızma yapmıyor. Sadece bunun bir kapasitesi var. O kapasiteyi geçmememiz lazım. Eğer geçersek kurutma makinesinin eşanjör hatası veriyor burada. Eşanjör ışığı yanıyor. Ee, içine ben bir miktar çamaşır attım kurutmanın. Şimdi çalıştırarak bu işlemi yapacağız ki içindeki su e, tahliye edilsin. Tahliye olarak buraya şey yaptım. Bunun içinde içindeki temizlerken ki kullandığımız suyun ne kadar pislendiğini göreceksiniz. E, kullanmak için de şöyle bir tazikli su hortumum var. E, banyo musluğundan taktım. Şimdi eşimle birlikte temizliğine başlıyoruz. Şimdi suyu açtıracağım. Açtığımda bu radyatörün içine doğru biraz bekleyerek yapacağız ve kısa kısa yapacağız. Yaptığımızda suyun akışını da göreceğiz. Öncelikle kurutmayı açıyorum. Makinemiz de bu arada Vestel K M seksen sekiz on bir model.
Evet, kurutmamızı açtık. Kurutmamız şu anda çalışıyor. Buradan bir hava akışı var. Hava akışı buradan giriyor. Ee, şu kısımdan kurutmanın içinden filtreden geçtikten sonra buradan tekrar geri dönüşüp buradan soğuk olan radyatörde buhar yoğunlaşıp suya dönüştüğü için şimdi buraya işlemimizi uygulayacağız. Şöyle çekiyorum. Aç suyu. Çok uzun tutmuyorum çünkü içi dolacaktır, tamam mı? Onun için şöyle kısa bir süre tutuyorum. Ee, kapat. Şimdi biraz bekliyorum. İçindeki hazne doldu şu anda. Su burası. Şimdi buradan dolan su makine buradan boşaltıyor. Bu şekilde bunu e, internette bulabileceğiniz başka bir yer yok. Bu şekilde temizliği kimse göstermez. Burada tek önemli olan şey buranın kapasitesini bilmek. Suyu ona göre e, basmak buraya. Ver bir daha. Tekrar açıyoruz. Evet, biraz telefonu da ıslattık bu arada. Kapat. Evet, şuradan zaten pislikleri görüyorsunuz, çıkanları. Hani bunu fırçayla temizlemenin çok da bir mantığı yok. Yüzeysel bir temizlik oluyor ama derinlemesine bir temizlik olmuyor. Bu radyatörün mesafesi kırk santim. Daha önceden ben bu makineyi söktüm. İçinde toz var mı yok mu temizlemek için. Herhangi bir pislik yoktu. Ve attığımız su buraya geliyor. Hani suyun şeklini, rengini de görebilirsiniz. Şu anda çok fazla belli olmuyor ama içinde zaten tozları pislik. Bir de dikkat etmeniz gereken, buradan sıktığımızda suyu arka tarafta bu gider hortumuna gelen kısmı tıkıyor olabilir. İkinci önemli nokta ise e, benim makinamın şarjör kutusunu ben kullanmıyorum. Bunun yerine makinenin gider hortumu var. Normal çamaşır makinesinin gideriyle aynı yere bağlanıyor ve bu şekilde içindeki fazlalık suyu atıyor. Şuradaki suyu da boşalttığımız zaman işlemimiz tamam. Buradaki radyatör yavaş yavaş soğuyacak.
Bunun bir arkasındaki radyatör de yavaş yavaş ısınacak ve bu ısı bayağı bir yükseldiğinde e, yükselen ısı, arkadaki radyatörden yükselen ısı makinenin içinden dolaşıyor. E, bu kısımdan içeriye sıcak hava olarak geliyor ve bu aradaki delikten çıkıp tekrar buradan gidiyor ve böyle devirden yapıyor. Bu radyatör soğuk olduğu için e, buharlaşan sıvıyı, eşyalar, çamaşırlardaki buharlaşan suyu, sıvıyı diyeyim, buharı tekrar burada e, soğuk olduğu için yoğunlaştırıp suya çeviriyor ve su buradan gider vasıtasıyla akıp gidiyor. Şu anda içinde suyumuz kalmadı. E, ben daha önceden temizlediğim için şu anki işlemimiz tamam. Hani yaparsanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ama dediğim gibi e, bilinçli yapın. İçindeki su miktarını eşanjör seviyesinde tutun. Fazla da e, su basmayın içine. O fazla su basarsanız ne olur? E, arka taraftan alarm verir ve makineyi kapatır. Makineyi kapattığında e, içindeki suyun olması gerekenden fazla olduğunu söyler. Ve buradan aşağı su kaçırmayın. Benim makinem kurutma makine, çamaşır makinesinin üstünde olduğu için ona zarar vermek istemediğimden böyle bir şey yaptım. Yerde olursa sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şöyle göstereyim radyatörlerin arasını. Bütün petekler tamamen tertemiz oldu şu anda. Kurutmam çalışıyor. Bu da çıkan suyumuz şu anda tertemiz. Çok da pis değil ama bir önceki temizliğimizde çok berbat bir şekildeydi. Şimdilik bu kadar. Denemenizi tavsiye ederim ama dikkatli deneyin. Suyu çok fazla basmayın. Eşanjörü kullanıyorsanız bunu yapamazsınız. Giderli sistem olması lazım. Kurutma makinelerinin arasında su pompası da olması gerekiyor kurutmanın. Bu kadar. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım. Teşekkürler.